Arefe günü. Arefe, haccın en önemli farzı olan vakfenin yapıldığı yerin yani Arafat'ın diğer adıdır. Vakfe, Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi olan Zilhicce ayının dokuzuncu günü burada yapıldığından bugüne Yevmü Arefe, Arefe günü ya da Türkçe'de kısaca Arefe, Arife denilmiştir. Arefe'nin önemine, faziletli ve makbul duanın o gün yapılan dua olduğuna dair hadisi şerifler vardır. Arefe günü tutulan orucun geçmiş ve gelecek birer yıllık günahları bağışlayacağı Allah'tan umulur. Kurban Bayramı'ndan bir gün öncesine mahsus olan Arefe tabiri, Türkçe'de Ramazan Bayramı'ndan bir gün öncesi içinde kullanılmaktadır. Bunun gibi belli gün ve bayramlardan bir gün öncesine veya önemli bir olay ya da olayların cereyan ettiği bir dönemden önceki günlere de Türkçe'de Arefe denmektedir. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu her gün kutsaldır. Ama bazı günler ve saatler vardır ki değerleri hepsinden ön plana çıkmalarını sağlar. Bu anlardan biri de işte Arefe günleridir. Ramazan Bayramı arefesi aslında Ramazan ayı boyunca yaptığımız ibadetlerimizin, iyiliklerin, yardımların mükafatını almak anlamına gelen bayram gününden bir gün önceki hazırlık günüdür. O gün tüm benliğimizi Allah'a layıkıyla kul olup olmadığımızı ve bize rehber olarak gönderdiği Habibine layık bir ümmet olup olmadığımızı sorgulama fırsatı yakaladığımız ve kendimize çeki düzen verdiğimiz bir gün olmalıdır. İster dini, ister örfi adetler olsun, Arefe'den anladığımız hep güzellikler ve mükafat olmuştur. Tıpkı içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayını oruçlarla, namazlarla ve yardımlaşmalarla zenginleştirerek Yüce Allah'ın bize vaat ettiği cennetine bizleri kavuşturduğu esnada yaşayacağımız sevinç ve mutluluk gibi. Rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua reddolunmaz. Ramazan ve Kurban Bayramı'nın birinci gecesi, Berat ve Arefe gecesi. Ne mutlu aldığı her nefeste, yaşadığı her günde onu düşünüp, onu layıkıyla anlayabilenlere.